Cüneyt Bey, günaydın. Erkencisiniz. Ah, dostluğumuza güvenebileceğimi biliyordum. Çok teşekkürler.
Süreyya Hanım, şallarımız için bordo san ipek kullanmayı düşünüyoruz.
Ee, ton olarak çok beğendim. Çok güzel. Devam edin bu şekilde.
Eteğin kenarlarını krep kumaş kullanmayı düşündük.
Biraz daha eteğin altlarını indirirseniz kuplarını daha güzel olacak, emin ol. Daha zayıf gösterir.
Süreyya Hanım, otuz sekiz beden baskı kalıplarımız bunlar.
Evet, bunları bir de mankenin üzerinde tekrar görelim. Öyle değerlendirelim, olur mu?
Hı hı, tamam.
Gülrucuğum hoş geldin. Canım tekrar başın sağ olsun. Bugün de küçük bir kutlama yapacaktık. Seni bekliyorduk şampanya patlatmak için.
Ben kutlama için gelmedim, çalışmaya geldim.
Anlıyorum tabii. Acın çok büyük. Yalnız işe dönmekle çok iyi ettin. Çalışmak en güçlü ilaçtır Gülru. Arkadaşlar, Gülru'nun başarısı için kocaman bir alkış. Şampanya. Gülru, aramıza çok hızlı katıldın. Umarım beraberliğimiz böyle hızlı başarılarla devam eder. Beş yıllık bir aradan sonra böyle büyük bir ihaleyi kazanmamızın şerefine. Gülrucuğum, kadehimi senin şerefine kaldırıyorum. Başarıya arkadaşlar. Merhaba, nerelerdesin? Gel kadeh kaldırıyoruz. Ne diyorsun? Tabii. Tabii ya, anlamalıydım. Bu kadar nasıl kolay olabileceğini düşündüm. Arkadaşlar, parti bitti.
Nasıl?
Kutlayacak bir şeyimiz kalmadı. İhale iptal edilmiş Gülru.
Kazanmaya. Her zaman kazanmaya.
O yaptı değil mi?
Benim hatam. Rakibimi tanımıyormuş gibi erken sevindim.
Anlamalıydım. Dün akşam gözlerinin içi gülerek beni tebrik ettiğinde anlamalıydım.
Gülfem'in gücü ihaleyi tekrar yaptırmaya yettiyse kazanmaya da yetecektir Gülru.
Hayır. Yetmeyecek. Çok çalışacağız. Daha çok çalışacağız. Alnımızın akıyla bir kere kazandığımız bu savaşı tekrar kazanacağız.
Gülfem'in yanından geliyorsun ama Gülfem'i hiç tanıyamamışsın Gülru. Gülfem savaşı cephede değil, masada kazanıyor. Hala anlamadın mı?
Haklısınız. Onun yanından geliyorum. Ama gerçek Gülfem Sipahi'yi ben de daha yeni tanımaya başlıyorum. Babamın kızıyım ben. Sana öyle kolay yenilmem. Sen bin dolap çevir. Ben yine de pes etmem.
Ne diyor bu?
Uçmuş kendi kendine konuşuyor.
Babası öldü ondan herhalde. Yazık. Tırlatmasa bari. Gülru ne çiziyorsun?
Yeni ihale için üniformalarda değişiklikler yapıyorum. Daha otantik bir şeyler düşündüm. Modern bir kesim, jilet gibi. Ama uçuş hatlarının izlerini taşıyacak geleneksel detaylarla.
Acelesi yok. Kendini zorlama. Bu iş bitti Gülru. Gülfem savaşı masada kazandı, cephede de kazanacaktır. Maalesef hırsın kendini boşa zorlamaktan başka hiçbir işe yaramaz.
Anladım. Siz pes ettiniz. Ama ben pes etmem. Gider evde çalışırım ben de.
Gülru nerede?
Odasında.
Gülru! Gülru! Cihan Bey seni çağırıyor.
Benim işim var biraz.
İlaçlarını içmiyor yine. Senin işin bir krizin kapınıza gelmesinden daha önemliyse sen bilirsin.
Ben senin gözünün yaşını silerim. Üzmem seni. Seni mutlu ederim ben. Sen yeter ki bana evet de. Lütfen evet de. Evet de. Bilmiyorum ki ben kötü kalpli miyim? Duygu. Be- bebek düştü ya. Önce böyle bir içim acıdı. Gözlerim doldu sanki. Sonra böyle bir kalbim tekrardan çarptı. Hızlandı. Sırf sana tekrardan kavuşurum diye.
Cihan, bak biz konuştuk.
Ben kötü biri miyim? K- kötü kalpli miyim? Böyle hissediyorum, düşünüyorum diye kötü müyüm Gülru ben?
Senin kalbin benim bu dünyada tanıdığım en saf, en iyi kalp. Bak ben Duygu ve bebek için çok üzgünüm. Ama ben seninle... Yani biz... Yani zaten olanların onlarla bir ilgisi yok. Ben seni...
Ben seni mutlu ederim. Ben seni üzmem. Sen bana evet dersen ben senin gözyaşlarının hepsini silerim, mutlu ederim, söz veriyorum.
Cihan biliyorsun ben...
Bilmiyorum, bilmiyorum. Ben bilmiyorum. Ben, ben unuttum. Ben unuttum mesela, ben senin babanın katilini unuttum, bende yok. Sana da unutturacağım, sana söz veriyorum, ben sana da unutturacağım. Sen bana evet dersen ben sana her şeyi unuttururum, istediğin her şeyi unuttururum lütfen.
Cihan, ben seninle...
Efendim Yonca.